Selam arkadaşlar, sevgili Dişikuş takipçilerim. Bugün e, çok basit bir tatlı yapalım. Adı da incir uyutması. O kadar basit ki sadece yoğurt mayalar gibi sütümüzü ısıtıyoruz. Çok e, kaynar olmamalı. E, yarım kilo süte beş adet incir ben sıcak suda beklettim bir beş dakika kadar. Ondan sonra küçük küçük parçalara böldüm. Şu anda yapacağımız tek şey sütle inciri buluşturmak. Bütün işlem bu kadar. Sütle inciri buluşturduktan sonra yapılacak tek işlem blenderdan geçirmek. Son derece güzel, son derece sağlıklı. Şeker yok, un yok, başka katkı maddesi yok. Arzuya göre üzerine e, ceviz, e, efendim söyleyeyim, nar taneleri ilave edebilirsiniz. Hepsi bu kadar. Deneyenlere afiyet olsun.